Bakalım el mi yaman, bey mi yaman Işık Hanım? Işık? Işık bak saklambaç oynuyorsan ben beceremem, sevmem öyle şeyleri. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Ay ne yapıyorum ben ya? Işık?
Babam gelip alsın beni. Baba gel al beni.
Hayır, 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 hayır. Işık! Işık! Neredesin Işık? Neredesin Işık? Ha, Işık'ı gördün mü Döne?
Yok, görmedim.
Neredesin be çocuk, neredesin? Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Aa! Bak sen o minik güçlü parmaklara nasıl da dövüşüyor.
Ya uyuyan güzelim parmak basketini babam öğretti bana.
Işık. Bugün gelen o adam. Baban mıydı?
Evet.
Peki sen niye babanla değil de bizimle kalıyorsun?
Serhat kızdı babama. Hani şu sevgi evindeki müdür abla var ya, o da kızdı babama. Sen Serhat'la denize gideceksin dedi.
Deniz, senin neyin oluyor?
Işık neredesin ya? Bitirdin beni.
Git git, ben yokum.
Serhat yok mu?
Çalışma odasında. Yurt dışından bir sevkiyatla ilgili sorun olmuş da.
Hmm, bilirim. Saatlerce çözülmez o. Koldadır. Ben de işletmeciyim de bir ara kendi mekanım vardı ama aksilikler işte.
Hmm, ne güzel. Ben de bir ara otellere, restoranlara seramik yapıyordum ama öyle küçük çaplı bir şey. Ama az çok bilirim, zordur.
Ben yokum, sen git.
Çocuk işte.
Çok tatlı. Çok özel bir çocuk. İyi yetiştirmişsiniz belli ki. Bayıldım. Yalnız bugün biraz gözleri doldu. Babasını özlemiş. Eşiniz miydi?
Yok hayır tabii ki değil.
Hmm. Ayrıldınız mı?
Hiç evlenmedik. Yani o adam kim, ben kimim rica ederim.
Peki Işık kızınız?
O benim annem değil ki. Benim annem öldü. O sadece bakıcı.
Kafam karıştı. Annesi misiniz, değil misiniz?
Yorgunsunuz siz. Hadi Işık.
Annem değil dedim ya.
Ne oluyor burada?
Bakıcısıyım.
Gitmeyeceğim işte.
Ama annesi sayılırım.
Deniz ne oluyor dedi.
Of, gitmeyeceğim.
Serhat? Neler oluyor burada? Bu evde neler oluyor? Bu kadın kim? Işık'ın nesi oluyor? Niye bizim evimizdeler? Bak yine ben üzülürüm diye benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Hayır canım.
Hayır, çocuğa da kötü davranıyor. Annesi mi değil mi anlamadım ki. Abbas Bey'in işi değil mi bu? Işık Abbas Bey'in çocuğu mu yoksa?
Evet, Zümrüt Hanım'ın serum saati. Sizi biraz dışarı alsak Serhat Bey.
Tamam. Ben bir babaanneme bakayım gelmiş mi?
Hadi bakalım.
Deniz. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Bir şey yapmaya çalışmıyorum.
E niye Zümrüt'ün odasındasın o zaman? Her şeyi onun anlamasını sağlaman için değil mi?
Saçmalama Serhat. Sen kendin söylemedin mi uyuyan güzel uyandı diye? Duramamış çocuk. Yani iki dakika dışarı çıkmıştım, geldim baktım Zümrüt'ün odasında. Ya zaten çocuğun aklı babası bildiği cihanda. Ağlamasını durduramıyorum. Zümrüt'ün yanında yüzü gülüyor diye göz yumdum.
Sen Zümrüt'e peki annesiyim mi dedin? Niye öyle söyledi bana?
Annesi sayılırım dedim. Hem ne var bunda anlayamadım.
Ya ne demek ne var bunda? Bu işin şakası yok demiyor muyum ben sana? Ya biraz anlasana beni. Bir daha Zümrüt'ün odasına gitmeni istemiyorum.
Serhat sen benim ne durumda olduğumun farkında mısın? Senin için, karın için yaptığın fedakarlığın farkında mısın? Çocuğuma annenim ben senin diyemiyorum bile. Ve hala hor görülüyorum. Bu mu mükafatı?
Deniz biz buna mecburuz demedim mi ben sana? Mecburuz.
Tamam, ben de tamam dedim ve sana destek oluyorum. Ama hala anlayışsız biriymişim gibi davranıyorsun bana. Hem söyler misin biz Işık'a ne diyeceğiz? Yani ne zamana kadar sürecek bu oyun? Bak böyle kalırsın işte. Sen karını düşünüyorsan ben de çocuğumu düşünüyorum.
Belki de en doğrusu Işık'la beraber bu evden ayrılmamız.
Ya saçmalama, olur mu öyle şey ya?
Bence çok mantıklı.
Deniz bak şöyle konuşup benim canımı sıkma. Ya ben kızıma babanım ben seni demek için ne kadar sabrediyorum, ne kadar bekliyorum biliyor musun sen? Ama sen de beni anla bak, diğeri de can. Karım o benim. Ya durumu da kritik biliyorsun.
Bilmiyorum Serhat. Asabım çok bozuk. Kızım bana bakıcı abla diyor. Ya bunca yıldır ben ona annenim ben seni demek için bekliyorum. Umarım olmadık bir şekilde öğrenmez. Çocuğumun psikolojisi daha fazla bozulsun istemem.
Deniz.
Belki de evlenmemiz hataydı. Işık gerçek babasını hiç bilmemeliydi.
Gerçek baba ne demek?
Işıkcığım. Gel. Gerçek baba ne demek biliyor musun? Ee, o da başka bir masal. Ben sana onu da anlatırım. Ama önce gidip bir aşçılık yapalım mı seninle? Bak Deniz ablan söyledi, hiçbir şey yememişsin sen bugün.
Ama bana bir ara gerçek baba masalını da anlat.
Tamam. Hadi.
Bu babam için, bu Serhat için. Menekşe abla, sen gerçek baba ne demektir biliyor musun?
Yani işte Serhat Bey...
Serhat mı gerçek baba? Onun çocuğu var mı ki? Benim babam da gerçek babadır belki. Adı da Cihan, dünya demek.
Ay yok ya, Cihan da kimmiş? Cihan yani unut bakayım. Sil onu aklından.
Hayır var, o benim babam.
Bağırma ya, tamam. Bağırma.
Ben babama gideceğim. Arayın gelsin alsın beni.
Bak ablacığım sen artık burada bizimlesin, tamam mı? Baban gelemez.
Ya hayır, istemiyorum burada kalmak. Söyleyin gelsin alsın beni.
Döne Menekşe neredesiniz?
Aman!
Ay işedi.
Ne oluyor burada?
Ben babamı istiyorum.
Ay tamam yavrum tamam. Şimdi ararız onu. Gelir görür seni. Hadi gel biz içeri gidelim.
Gelemem, altıma kaçırdım.
Ayol ben her gün yapıyorum. Ne var bunda? <laughs> Gel gel gidelim. Gel hadi hopla hopla. Hopla benim güzel kızım. Hadi benim yavrum gidiyoruz. Lay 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 lay. Oh mis gibi bak sen de kokla.
Ne var bunun içinde?
Bunun içinde bu çiçekler var. Bunların adı lavanta.
Bu kocaman çiçekler nasıl sığmış bu, bu küçücük torbalara?
<laughs> İşte ben bu kocaman çiçekleri küçültüp bunun içine koyuyorum. Ama bu benim sırrım. Kimse bilmiyor.
Keşke bugün beni de küçültseymişsin.
Niyeymiş o?
Çok küçük olsaydım babamın cebine girer onunla beraber seyahat ederdim.
Ha. Hmm. Seni küçültemem ama başka bir şey buldum. Bunları kesenin içine nasıl koyduğumu öğreteyim sana. O zaman bu sırrımı bilen bir tek sen ol, tamam mı? Gel bak. Bunları böyle böyle koparıyorum.
Baba,
Nerede baba?
az önce görmüştüm sanki.
Baban gene gelebilir. Bir bakarsın hop burada. Ama ama babanı böyle karşılayamayız. Önce gidiyoruz banyoya, bir güzel yıkanıyoruz, temizleniyoruz. Üzerimize güzel güzel elbiseler giyiyoruz. Öyle karşılıyoruz babanı. Lay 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 lay.
Çok sıcak.
Ay pardon. Şimdi nasıl oldu?
Ya yine sıcak.
Şimdi?
Ya sıcak dedim ya.
Ay yok artık. Bildiğin soğuk oldu bu su.
Yıkanmayacağım ben, çıkacağım.
Olmaz öyle şey. İşemişsin. İyice yıkanman lazım.
Ya bana ne?
Laf dinler misin biraz? Yıkanmadan çıkmak yok.
Dinlemem. Ben sadece babamın lafını dinlerim.
Baban yok burada. O yüzden beni dinleyeceksin.
Hele senin lafını hiç dinlemem.
Dinleyeceksin.
Dinlemeyeceğim.
Dinleyeceksin çünkü ben senin annenim. Annelerin sözleri dinlenir.
Sen benim annem değilsin ki.
Değilim tabii. Öylesine söyledim. Sana bakıyorum ya. Annen sayılırım. Hadi Işık'cığım, hadi yıkanıp çıkalım bir an önce lütfen.
Git sen. Ben kendim yıkanırım.
Oy kuzuma bekle, ben hemen getireyim onu.
Işık.
Babacığım.
Babacığım. Boncuğum. Oh, babam. Ne haber?
Baba, beni almaya mı geldin? Gidecek miyiz?
Yok bir tanem be. Babanın biraz daha işleri var. Onları halledeyim. Hemen gelip alacağım ama seni, merak etme, tamam mı? Sana iyi bakıyorlar mı burada?
Bir sürü elbise almışlar. Oyuncaklar da var.
Hmm. Çok güzel. Çok güzel. Peki kim ilgileniyor babam seninle burada? Kimler var anlatsana bana biraz.
Deniz var hani şu bakıcı abla. Bir de Serhat, bir de Serhat'ın karısı uyuyan güzel.
Bu mu lan senin babalığın Serhat Efendi?
Baba mı?
Bullak.
Boncuğum bak sana kim ne derse desin. İnanmıyoruz tamam mı babacığım? Senin gerçek baban benim.
Gerçek baba mı?
Evet gerçek. Has babam. Benim o. Tamam mı kurban oldum? Bak kim ne anlatırsa anlatsın. Ne olur inanma kimse. Ben işlerimi yoluna koyayım. Hemen gelip alacağım seni, merak etme zaten.
Işık! Konuşma onunla.
Biz seninle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tamam mı babacığım?
Işık! Hemen içeri.
Ya girmiyorum işte.
Hı.
Hemen gidin buradan. Hanımım! Serhat Bey! Serhat Bey! Hanımım!
Bunun ne işi var şimdi burada?
Serhat.
Ne oluyor burada?
Siz ne oyunlar döndürüyorsunuz lan burada? Ha?
Bana bak, doğru konuş, kızın yanında almayayım ayağımın altına.
Al. Al. Alsana. Böyle besleme gibi mi büyüteceksiniz lan kızım burada? Bu mu senin babalığın?
Senin yaptığın mı babalık? İçip içip geliyorsun, başka bir şey yaptığın yok.
Ben en azından ona yalan söylemiyorum. Senin gibi sahtekar değilim. Anladın?
Bak kabul et artık. Işık'ın gerçek babası benim.
Aynı kandansın diye aynı candan oldun hemen ha. Oh. Hastane kayıtlarına adın yazdı diye. Oluyor mu ya öyle?
Ha? Baba mı sandın kendini?
Hala sandın diyor ya. Ya senin o serhoş kafan almıyor mu? Gerçek babası benim diyorum ben.
Benim. Benim gerçek babası. Ya bunu kimseye ispatlayamam. Allah beni kahretsin. Hiçbir kan örneğinde de çıkmaz adın. Ama onun babası benim. Ben uyuttum lan aylarca onu omzumda. Canı yandığında bana baba diye sarılıp ağladı bu çocuk.
Şimdi karşıma geçip benden çaldıklarına mı övüneceksin? Ben kızımın kokusunu içime çekemediysem sizin yüzünüzden sizin. O kaybettiğim beş yıla bana geri vereceklerini bilsem ben kalan ömrümün hepsini veririm. Ben kızımın ilk gülümsemesini görebilmek için dünyanın altını üstüne getiririm.
Kusuruma bakma. Ama artık çok geç Demirkan be. Onu ben büyüttüm. O benim kızım.
Yine yaptın yapacağını be. Helal.
Öyle benim kızım demek de olmuyor. Malın değil o senin. Bir kere sen gerçek bir baba olsan kızının arkasında dururdun. Yasını bir kenara bırakırdın, kızının peşinde koşardın, ona sahip çıkardın. Ama sen ne yaptın? İçtin. Sadece içtin, başka hiçbir şey yapmadın.
Ben onu çok sevdim ama.
Sevdin. Sevdin öyle mi? Sen ne zaman bu kıza temiz bir kıyafet giydirdin? Ne zaman benim kızım ne yer ne içer deyip peşinde koştun? Ya biz evine geldik, senin kızını elinden aldık, karşı koyabildin mi? Bir baba gibi sahip çıkabildin mi kızına?
Allah hepinizin belasını versin. Hepinize söylüyorum. Duyun bunu. Bu kızın gerçek babası benim.
Bu kızın bir gerçek babası var, o da benim.
Uyan güzel, sen söyle benim gerçek babam kim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.